ANTALYA BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ şirketi Anteş AŞ tarafından işletilen Sarısu Kadınlar Plajı kış sezonunda gerçekleştirilen bakım onarım çalışmalarının ardından sezona hazır hale getirildi. Kış boyunca Kadınlar Plajı'nda hummalı bir çalışma yürüttüklerini ve sezona hazır olduklarını söyleyen Kadınlar Plajı sorumlusu Ceren Tugay, "Tüm kadınlarımızı plajımıza bekliyoruz" dedi.
Burası Türkiye'nin ilk kadınlar plajıdır. Öncelikle burada çalıştığım için de son derece gurur duyuyorum. Yalnızca burada kadın personellerimiz görev almaktadır. Can kurtarandan güvenliğe kadar bütün personellerimiz kadındır. Kadınlarımızın günlük ihtiyaçlarını giderebileceği butik, restoran, kafe ve kadın hamamına kadar bütün hizmetlerimizi sizler için gerçekleştiriyoruz. 29 Mayıs Pazartesi günü kadınlarımız için plajımız açılacaktır.
Girişin ücretsiz olduğu Kadınlar Plajı 29 Mayıs Pazartesi günü kapılarını açıyor. Kadınlar Plajı'nda haftanın 7 günü sabah saat 8'den akşam saat 18'e kadar sadece kadınlara hizmet sunuluyor. Saat 18'den sonra tüm vatandaşlar plajın imkanlarından yararlanabiliyor.